Evet, yine yakaladığımız kaliteli balıklardan bir tanesi Vatos.
Vatos.
Gayet lezzetli ve tatlı bir balık olduğunu söyledikleri için salacağız bu balığı.
Büyüsün de gel.
Aynen, yaşamasının en büyük etkenlerinden bir tanesi.
Lezzetli olmuş.
Lezzetli olması lazım abi. Evet Göksel abi.
Abi bu niye yiyordu, buna takıldık biz ya?
Göksel abi bu yemeye çalışmış, onu takılmış. Ama iyi.
Ya var ya.
Nasıl alacağız bunu?
Çıkarın.
Zehirli bir kısım var mı?
Ağzına baksana nasıl açıyor ağzını.
Kuyruğuna dokunmayın.
Kuyruğunu zaten kaldırmamış.
Oğlum kusuyor da.
Açmak üzereyim. Hemen geliyorum.
İlk defa böyle bir şey çıkartıyorum ha. Sere gelmiyor amına koyayım.
Kaliteli bir balıkçılığın sonudur Vatos. Evet. Evet, Vatos'u salıyoruz şu an.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Çirkinliğe bak ya.
Vatos balığını. Hadi bakalım, büyü de gel.
Oğlum çirkinliğe bak.
Büyü de gel. Ve ardı ardına çekilen balıklar, bir de köpek balığımız. Evet. Vahşi bir köpek balığı.
Bu da benden.
Kendisi de havlamıyor ama. <laughs> Çok iyi. Bugün avı yaptık.
Göksel başka kaldı mı? <laughs>
Bugün avı yaptık. Evet.
Daha yenmeyen ne var?
Ve çözelim. Bir dakika. Aslında yaşatabiliriz bunu kaptan.
Hı?
Yaşatabiliriz.
Nasıl, eve mi götür?
Aynen.
Bahçeye bağlarsın.
<laughs> Güzel.
Vallahi var ya, dolandı dolandı. Misinayı doladı kendine bak.
Bence bir an önce çıkarın onu, yoksa o karıştıracak orayı.
Ananı sikeyim ben, şuna bak.
Boğacak kendini, öldürecek.
Murat Usta bu da sana bakacak herhalde. Bunu biz <laughs> elimize değirmeyelim hiç.
Daha yenmeyen ne varsa toplayan.
Vallahi gözlere bak bak.
Cam göz bu. Bunun eti çok lezzetli ama biraz daha büyük olması lazım.
Bunlar yenmiyor mu?
Yeniyor ama küçük bu.
Salacağız mı geri?
Salacağız.
Şıkır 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 ötüyor. Bugün kendim açtım.
Göksel abi iyi bir balık. Köpek balığı.
Köpek balığı.
Seni bugün dünya izleyecek. Bütün dünya seni izleyecek abi.
Vallahi billahi.
Murat Kaptan da.
Balık çıkarıcı.
Abi.
Aynen.
Dolanmış.
Çok dolan.
Evet. Sen de büyü de gel. İşte bir köpek balığını daha salıyoruz. Bugün köpek balığından yana şansımız çok. Hadi bakalım. Allah yolunu açık etsin.
Kolumuzu bacağımızı.